Merhabalar, ben Seda Özsoy. Kanalıma hoş geldiniz. Stretching çalışmalarına devam ediyorum. Özellikle demiştim ki fitness çalışmaları sonrasında bana çok danışılan ve sorulan sorulardan gidiyoruz. Antrenman sonrasında nasıl bir esneme yapmam gerekiyor? İlk videomda göğüs ve kol bölgesiyle ilgili stretching hareketlerini göstermiştim. Şimdiki videomda ise yine üst bedenle ilgili olarak sırt bölgesi, trapezlerle ilgili, latissimus dorsi ve bel bölgesiyle ilgili çalışmalar yaptıysanız eğer fitness sonrası nasıl bir esnemeyle kendinizi rahatlatabilirsiniz bunu göstereceğim. Şimdi öncesinde veya sonrasında yapabilirsiniz fakat ben çoğunlukla sonrasında yapılacak olan çalışmaları gösteriyorum sizin için. Spesifik bölgeler çalıştıysa spesifik bir esnemeyle o noktanın rahatlatılması gerekiyor. Şimdi sırt çalıştığımızı düşünelim ve kürek kemiklerimizin arası romboidler, trapezlerimiz büyük ihtimalle bayağı bir kasılmış olacaktır. Aynı zamanda da daha uzun bölgede latissimus dorsi kasılacaktır. Ve serratus anterior kasılabilir, serratus posterior kasılabilir. Bunlarla ilgili ufak çalışmalar göstereceğim. Öncelikli olarak sağ kol ön tarafa. Bu trapezleri ve romboidleri çok güzel esneten bir çalışma. Omuz aşağıda, boynum uzun. Sağ tarafa, sağ kolumu sol tarafa doğru çekiyorum. Burada dik duruyorum. Burada önemli olan şey omuzumun böyle olmaması. Yani eğik bir, yatay bir çizgide değil. Ayakta dururken nasılsa burada da aynısını yapacağım. Ve omuzumu aşağı bastırdıkça aslında trapezimin daha fazla gerildiğini hissediyorum. Ve başın tepesinden de aynı şekilde yukarı uzamaya çalışıyorum. Çünkü trapez kaslarım sadece tek bir noktaya bağlı değil. Burada boynumdan omuzuma doğru, kürek kemiğime doğru ve aşağıya doğru da bir üçgen şeklinde bağlı. Tam o noktayı hissediyorum. Boynu uzatarak hafif çenemi de kendime çekmem gerekiyor onu hissetmek için. Omuzu aşağı bastır, çeneyi kendine doğru çek ve kolunu da hafif dış rotasyon yap. Yani böyle dönmesin, böyle dönsün. Şimdi çek. Çok fazla değil, böyle bakmıyor tabii ki. Hafif dış. Ve burada kal. Yine 10-15 saniye bekleyebilirsin ya da 3'er set yaparak 8 saniyeden de yapabilirsin. Bıraktım. Aynısını diğer kol için yapıyorum. Yerleştirirken nasıl yerleştirdiğime dikkat et. Böyle bir anda şöyle yapmıyorum. Tamam. Kolu uzattım. Omuzumu aşağıya bastırdım. Hafif çevirdim dışa doğru. Yani kolumun aslında şu iç kısmı daha fazla bana doğru geliyor. Ve boynu uzattım. Çeneyi yaklaştırdım. Omuzlarım aşağıya. Belim düz. Bunu oturarak da yapabilirsin. Hiç fark etmez. Ayakta da yapabilirsin. Bekle. Nefes al, ver 4. Çeneni yaklaştırmayı unutma. Yani şu değil, şu değil, şu değil, bu.
İyice arkaya çek. Tiksinir gibi bir şeyden. Evet, kendini geriye çek. Kolun gergin olsun. Bıraktım. Şimdi aynısını birazcık daha derinleştirmek için yapacağım. Dirsekleri tutuyorum. Sağlam tuttum. Omzumu aşağıya bastırdım yine. Yine sağ kolumu bu sefer sanki kolumu yerinden çıkartıyorum, uzatıyorum gibi hafifçe tutup buraya doğru çekip yine omuzumu aşağı bastırıyorum ve başımı sağ tarafa çeviriyorum. Sağ kulaktan yukarıya doğru uzayarak, yani sağ kulağımdan tavana doğru kabarıyorum. Omuzumu aşağı bastırıyorum. Şimdi geri geldim. Diğerini yapacağım. Sol tarafı tuttum sıkıca. Kolumu hafif dış rotasyon tutuyorum. Yani içe doğru tutmuyorum. Böyle tutuyorum. Evet. Şimdi çevire çevire çektim. Başımı da omuz aşağı bastırıp sol tarafa çevirdim ve sol kulağımdan tavana dokundum. Daha yukarı çık çık çık. Beli yaslı, karnı çek ve bekle. 4, 3, 2 ve rahat bıraktım. Güzel. Şimdi kollarımı birazcık da sallamam gerekiyor. Tamam. Bu şekilde bir sallıyorum. Rahatlatıyorum. Her zaman mesela titremeler, sallamalar iyi gelir. Bazı masaj koltukları da böyle çalışır ya, titretir sizi. Çok büyük açılar olmadığı sürece hani dans etmek gibi düşünün. Bizim bedenimizdeki stresi alır bunların hepsi. Şimdi dirseklerini birazcık daha kapatarak yapabilirsin. Sallayabilirsin. Güzel. Şimdi rahat bıraktım. Şimdi buradan yine kürek kemiklerinin arasını hissetmek için dizlerimin üzerine geldim. Burada sağ sol çapraza doğru kollarımı geçirdim. Kalçam biraz dik kalacak. Buradan çapraza doğru esnedikçe ağırlığımı omuzlarımın üzerine doğru veriyorum. Yani şurada değilim, kollarım böyle, ben burada değilim. Ya da kollarım böyle, ben burada değilim. Kendini bir güzel eşitle onların üzerine. Hafif hafif kollar gergin. Çok da zorlamayacaksın veya çok da serbest kalmayacaksın. Biraz açıldım bir baktım. Biraz açıldım bir baktım. Hafifçe bıraktım. Alnımı yere bıraktım. Ve burada kal. Nefes al ver. Geri gel. Dirseklerini çek. Ve diğer kolu öne koyarak bir turda böyle yap. Bundan sadece sağ sol yapman yeterli olacaktır. Küçük küçük açıl. Küçük küçük açıl. Başı bırak. Sırta nefes alıp ver ve bekle.
Şimdi geri gel, çek. Ellerine yaslan. Şimdi biraz omurgayı uzatmamız gerekiyor. Kollarımızı ön tarafa doğru getirelim. Göğsümüzü yere bırakalım. Omuzlarımız genişse, yani sıkışıyorsa biraz geniş bas ellerini. Çok da daraltma. Göğsü yere bırak ve burada uza. Çeneni veya alnını yere koy. Nefes al ver. 4, 3, 2 ve 1. Yavaşça kaldır kendini. Ellerine tekrar yaklaş. Şimdi tekrar bir ayağa kalkalım. Yine burada latissimus dorsi için uzun bel bölgesini rahatlatacağımız bir çalışma olacak. Dirseğimi çevirdim. Yine burada dış rotasyon olması önemli. Dirseği büktüm ve yukarı kaldırıp uzadım. Burada önemli olan dirseğin yana böyle açılmaması. Genelde omuzunuz çok geniş olduğu için bu böyle yana açılıyor ve latissimus dorsi'yi tam olarak hissedemiyoruz. Bunun için bedenimin hangi kolunu yapacaksam o kolunu yan taraftan duvara yaslıyorum. Yani duvara yasladığım zaman yandan kendimi düz, dirseğin yana açılmasını engellemiş oluyorum. Ve sadece kolumu geriye çekip belimi arkaya yaslayarak düz çizgiye getirip bekliyorum burada. Hafif duvardan destek alıp itiyorsun. Dirseği hizaya getirmek için. Güzel. Şimdi yavaşça bıraktım. Aynısını diğer kolda yapacağım. Duvara yan döndüm. Omuzum duvara değiyor şu anda. Bedenimin diğer tarafları değmiyor ama omuzum değiyor. Kolu ön tarafa uzattım. Dirseği büktüm. Kaldırdım. Şimdi dirseğimin dışı da değiyor. Ve kuyruk sokumu içeri yaparak beli arkaya doğru yaslayıp uzuyorum burada. Kal orada. 4. Nefes al ver. Dirsek ucundan uza. 3. Bozma. 2. Bozma. 1. Ve rahat bıraktım. Şimdi yine daha önceki videolarda olduğu gibi burada da bir uzama yapmamız gerekiyor. Bunun için yine bir duvardan destek alabilirsin. Ve kolları uzatıp ona yerleştir ya da bir sandalyeden. Kalçayı geriye doğru çek. Başı rahat bırak. Ve kendini daha çok arkaya doğru çekmeye çalış. Ve orada kal. Nefes al ver. 4, 3, 2 ve 1. Yavaşça kalk. Güzel. Şimdi yine sırt çalıştığımız zaman boynumuz biraz tutulduğu için ellerimizle aynı zamanda boynumuza birazcık da masaj yapmamız gerekiyor. Hafifçe arkamı döneceğim ve buradan ellerimi trapezlerimin üzerinde kaydıracağım. Yukarıdan aşağıya doğru. Yani ense kökümden omuzlarıma doğru hissediyorum. Bu da çok rahatlatıcı. Kesinlikle yapmanızı öneririm. Bu noktadan da yanlara doğru çekiyorum. Yukarıdan aşağıya, ortadan yanlara doğru. 3 parmakla. Şimdi başı hafif öne bırakıyorum. Hafif sağa doğru. Hafif sola doğru. Çok yana doğru almadım. Çene hala kapalı kalsın. Yine sağ sol ufak bir sanki daire çizecekmiş gibi bir hareket başlangıcı, fakat daireyi tamamlamayacağım. Sağ sol yaparak ortada bitirdim. Karşıya baktım. Omuzları yukarı kaldırdım. Nefes aldım. Ve tam bıraktım. Bu bırakmayı yapman lazım. Tekrar al. Ve gerçekten bırak. Son kez al. Ve bırak. Çok güzel. Teşekkür ederim. Bugünkü videoda bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve videolardan haber almak istiyorsanız bildirimlerinizi açın.